İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol Oceanuslighting sponsorluğunda Hobby Voleybol İstanbul Güz Ligi'nde 4. haftanın açılış maçını az önce tamamladık. Voleybol Oyna Jurassic'i 3-0'la geçti. Şimdi maçın iki harika oyuncusu yanımızda. Sevgim takımı adına bugün harika savunma yaptı. Hatta bizi neredeyse MVP seçmek konusunda kararsız bile bıraktı. Ama olmadı, takımının galibiyetini yetmedi. Sevgim bugün 3-0 ve gruptan çeyrek finale çıkma maçı için çok önemli bir maçtı. Voleybol Oyna önemli bir rakipti sizin için. 3-0 kaybettiniz. Neler söylemek istersin?
Takımca çok iyi mücadele ettik ama yeterli olmadı. Eğlenmiş olduk. Rakibi tebrik ediyorum.
Çok centilmensiniz. Evet Hacı Ali, geçen hafta da çok başarılıydın smaçlarında. Bugün de gene öyle. 3-0 önemli bir maçı kazandınız ve ilk dört için çok büyük bir avantaj yakalamış oldunuz böylelikle. Haftayı galibiyetle açıp artık grubun diğer maçlarını bekleyeceksiniz. Neler söylemek istersin?
Maç aslında iki tarafında olabilirdi. Rakibimizi biraz izlemiştik, biliyorduk. Bugün sadece oyuna giremediler. Biz biraz daha setlere iyi başlayıp götüren taraf olduk. Daha az hata yapan taraf olduk. İyi mücadele ettiler. Tebrik ediyorum. 3-0 ayrıldığımız için mutluyum. Koya koya devam etmek istiyorum performansıma da. Teşekkür ederim.
İnşallah. Tebrik ediyoruz. Başarılar ikinize de kalan maçlarda.
Teşekkür ederim. Tebrikler.